Evet, merhaba arkadaşlar. Endemik Yayınları'nın 12'li AYT denemesinin birinci denemesinin ikinci bölümü. Soru 11 ile 20 arası. Köşeli parantez kullandığıma göre 11 ve 20 de dahil değil mi? Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, 11. sorumuz. Bakalım ne diyor? Mutlak değer sorusu. X ve Y gerçel sayıymış. O zaman deneyelim bakalım. 1 numara ne diyor? X eşittir 0. Yazalım bakalım yerine. Zaten o zaman burası eksi y olacak. Eşittir. Bu da sıfırsa y. Bakın mutlak değer içerisindeki negatifin hiçbir önemi yoktur. Tek bir sayıysa tabii ki. Veya parantez içindeki bir ifadenin olursa bu eksiği yok edebiliriz. Hiç önemli değil. Y dışarıya aynen çıkmış. O zaman y sayısı sıfırdan büyük eşittir ve doğrudur. Y sıfırsa x sıfırdan büyük olur mu bakalım. Şimdi y'yi 0 desek x'in mutlak değerinin mutlak değeri hiç önemsiz. Bir tane mutlak değer yeterli bizim. Y'yi 0 yaparsak x aynen çıktığına göre ya 0 olacak ya 0'dan büyük olacak. Bu da doğru. Bunu da kabul ettik. Çarpımları negatifse bakalım ne oluyor negatifse. Böyle olur mu acaba? Y x'ten büyük olur mu? Y x'in mutlak değerinden büyük olur mu? Şimdi burada biz x'e eksi desek, y'ye artı desek, eksi deyince mutlak değer dışına birinci mutlak değere tabii ki eksi x diye çıkacak. Eksi y var. Ne oldu? X artı y oldu. Şimdi az önce bir şey söylemiştim. Yani bu eksiyi yok etmiştim. İkisinde de eksi var. Eksi parantezini alabiliriz. Eksi parantezinde x artı y olur. O eksi gitti gitti. Hiç önemli değil. Sonuç x artı y çıktı. Aynısı çıktı. O zaman x artı y büyük eşittir 0 olmak zorunda. Az önce söyledik bunu. Peki arkadaşlar ama x eksiydi. X eksi ise y artıydı. O zaman y kesinlikle büyük olmalı x'ten. Ama ne zaman büyük olmalı? Her halükarda. Mutlak değeri de büyük olmalı. Mutlak değerinden de büyük olmalı. Neden? Mesela x'e siz eksi 7 dediniz, y'ye 5 dediniz. Sonuç eksi 2 çıkıyor. Olmaz. O yüzden 7 olan y, eksi 5 olan x olabilirdi. Arkadaşlar o zaman bu da doğru gibi. Peki tersi olsaydı, yani x artı olsaydı y eksi olsaydı. X artı olsaydı aynen çıkacaktı. Y'ye dokunmayalım şimdilik. X eksi y, x artı y diye çıkmış. Yani ya eksiyle çarpacaktık ya artıyla. Ya böyle çıkıyorsa bir çözmeye çalışalım. X eksi y aynen çıksaydı dışarıya x artı y olacaktı. Şimdi x'ler gitti. Eksi y artı y, y eşittir 0. Biz y'yi eksi kabul etmiştik. 0 olmaz. Demek ki böyle bir kullanım yok. O yüzden üçü de doğru arkadaşlar. Bu şekilde oluyor çünkü. Pardon arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar, bir anlık bir hata oluştu. 14. soruda bir ilde kış aylarının hafta içi günlerde kar yağma olasılıkları pazartesi salı %60, çarşamba perşembe %50 kar yağıyor. Bayağı ciddi oran. Buna göre bu ilde belirli bir haftanın hafta içi günlerine kar yağmama olasılığı nedir? Yağmama diyorsa tersini alacağız arkadaşlar. Tersi nasıl alınır? Birden çıkarırsınız olasılığı. Mesela yağma olasılığı 1 bölü 3 ise birden çıkarırsınız, 2 bölü 3 olur. %60 hemen çevirin. %60'ın tersi %40'tır. %50'nin tersi de %50'dir. Birden çıkardığınızda. Şimdi arkadaşlar %40 2 bölü 5'tir. Neden iki tane yazdım? Pazartesi, salı 2 gün. Üçüncü güne geldik. %50 1 bölü 2'dir. Olasılığımız 1 bölü 2. Çarparsak bunları ikiler gitsin hemen. 5, 5, 25. 2 ile çarpılırsa 50. 50'de 1. 50'de 1 %2 demektir. A şıkkı doğru cevap. 15. sorumuz mis gibi bir logaritma sorusu arkadaşlar. Bileşke fonksiyon G7. Bakın G fonksiyonunda x'in yerine 7 yazıyorsunuz. Logaritma kısaltarak yazıyorum. 2 tabanında 7 artı 1 8. Logaritma bize şunu soruyor. 8 2'nin hangi kuvveti? 8 2'nin 3. kuvveti. O zaman biz burada bulduğumuz değeri ters fonksiyonda yazmalıyız. F'in tersi 3 nedir diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar ters fonksiyon oluşabilmesi için karşıda bir eleman olması gerekiyor. Yani bunun cevabının 3 olması gerekiyor. Ne demiştik? X eksi 1 3'ün 3. kuvvetiymiş. Bitti. O zaman x eksi 1 eşittir 3 üssü 3'ten 27. Eksi 1'i karşıya gönderin. Cevabımız 28. Evet, 16. sorumuz arkadaşlar. 16. soruda bakın logaritmanın temel bir özelliği var. Logaritma üs demektir aslında. Size ne soruyorduk? Az önce ne dedik? İşte e tabanı bu. E'nin kaçıncı üssü? Yani bu üs demektir. Üs hesaplıyor. Üsler çıkarılıyorsa sayılar bölünür. Sayılar bölünüyorsa bakın tabanlar bölünüyorsa üsler çıkarılıyordu. Doğru mu? O zaman şöyle yapalım biz bunu. Ln 2 bölü 3. Burası ise ln 3 bölü 5. Burası ise ln 5 bölü 7. Şimdi bakın bunları sıralamak için ln e tabanı 2,7 küsürdür. Birden büyüktür sonuçta. Birden büyük olduğu için, ondalıklı olmadığı için, 0 virgül olmadığı için sıralama aynen yapılır. Yani en büyük hangisi ona bakacağız. Kesirlerde sıralamanın pek çok yolu var. Payda eşitleme, pay eşitleme gibi. Ama bölme çok daha kolay bence. Yani kolay yollardan birisi, öyle söyleyeyim. 2'yi 3'e bölersiniz. Arkadaşlar 2'nin içinde 3 0,66 kez vardır. 3'ü 5'e bölerseniz 0,60'tır. 5'i 7'ye bölerseniz 49 olsaydı 50 değil 49 olsaydı 7 defaydı. Bu da 0,7 defadan fazladır. 0,71 gibidir. Bakın arkadaşlar 0,71 en büyük. O zaman Z en büyük olacak.
Y en küçük olacak. Y'nin en küçük, Z'nin en büyük olduğu. Herhalde Edirne doğru cevap. 17. soruda yine bir logaritma sorusu. Seçeneklere bakarsak zaten anlıyorsunuz logaritma olduğunu. E tabanı logaritma ln'in tabanıdır. O yüzden her iki tarafın ln'ini alalım biz. Yani şöyle yapalım. Ln x diyelim buraya. Şuraya da e tabanında aldığım için e'nin tanjantıncı kuvveti. O zaman direkt cevabımız tanjant t olacak. Burası ise ln y eşittir sekant t olacak. Biz şu ikisi arasında bir ilişki bulursak bunları hallederiz. Hangi işlemleri yaparsak bunlar çıkar. Seçenekler de bize yardımcı olacak herhalde. Tanjantı kısaltarak yazıyorum. Sinüs bölü kosinüstür. Sekant ise 1 bölü kosinüstür. E şıkkında topla bunları diyor. Toplarsak ne çıkar? S 1 artı S bölü C. Topladık. Ama bir işime yaramadı. Yok olmadı. Yani bunları bir şekilde yok edip X'li Y'li bir denklem bulmalıyız. Sadece X'e Y'ye bağlı. Burada sayı elde etmemiz gerekiyor. Bir de çıkar diyor. Bir de çıkartalım bakalım. Ln x eksi y ln y. İşte biz tersini yapalım. Ln y'den ln x'i çıkartalım. 1 eksi s bölü c. 1 eksi s bölü c. Şimdi arkadaşlar burada bir şey görüyorum ben. X kareler, y kareler var. Bunları çarpsak acaba? Çarptığımızda 1'in karesi eksi s'nin karesi bölü c kare. Kosinüs kare ile sinüs karenin toplamı daima 1'dir. 1'den sinüs kareye çıkarırsak kosinüs kare kalır. Kosinüs kare bölü kosinüs kare eşittir 1 olur. Bakın bulduk. 1'i bulduk ama nasıl bulduk? Hatırlayalım. Topladık. İkisini topladık. Ln y ile ln x'i topladık. Bir de ln y'den alttakinden üsttekini çıkarttık. Ln y eksi ln x. Sonra da bu arkadaşları çarptık galiba. Çarparsak a kare eksi b kare ln kare y eksi ln kare x eşittir 1 olacaktır. Evet arkadaşlar, 18. soru. Doğum gününde Eflin'e annesi Dilber Hanım daire şeklinde bir yaş pasta almış ve pastanın dilimlerini merkez açıları aritmetik dizi oluşturacak şekilde, matematik nerelere gelir değil mi? 8 dilime ayırmıştır. En küçük dilimi alan Eflin ile en büyük dilimi alan annesi, düşen dilimlerin merkez açıları toplamı kaç derecedir? Bakalım kaç derecelik açı yedi bu arkadaşlar. Şimdi 8 tane terim var burada. 8 dilim olduğuna göre. Bir aritmetik dizi ve 8'e bölüyoruz. Şimdi 8 parça. Arkadaşlar yani genellikle en baştan başlanır, x denir ama ben buradan başlayacağım. Ortadan başlayacağım. Mümkünse keşke 9 dilim olsaydı daha kolay olurdu. Yani bazı sorularda da boşluktan başlayacağım. Bakın burada şuradan başlasam.
Buradan başladığımda şurası A'yı yazmıyorum. A artı R. R ortak farktır. Burası 2R. Burası 3R. Burası 4R olacak. Burası eksi R. Burası eksi 2R. Burası da eksi 3R olacak. Hepsini toplarsak 8 tane A var. Ben yazmadım ama 8A var. 8A eksi 3R'den artı 3R'ye kadar gitti. 8A artı 4R eşittir 360 derece. Çünkü daire şeklindeydi. Bize ne soruluyor? A eksi 3R ile A artı 4R'nin en küçükle en büyüğün toplamı. A, A daha 2A. 4R'den 3R'ye çıkarsa 2A artı R. Arkadaşlar 4'e bölsek 2A artı R eşittir 90 derece olur. D şıkkı, C şıkkı doğru cevap. Pardon. Evet arkadaşlar, 19. sorumuz bir dizi verilmiş ve şartlı bir şekilde tekse bunu kullan, çiftse bunu kullan diyor. Kaç terimi çift sayıdır? Arkadaşlar diziler bildiğiniz televizyon dizileri gibidir. Nasıldır? Ortak özelliği ne? Arkadaşlar her dizinin birinci bölümü vardır. İkinci, üçüncü bölümü diye gider. Yalnız bizim matematik dizilerimiz ne gibidir? Hani bir dizi vardı. Arka sokaklar gibi. Sonsuza gider. <laughs> Yani sonsuza kadar gider. 1, 2, 3, 4 diye. Kesirli bölüm yoktur. Köklü bölüm yoktur yalnız. Eksi bölüm de yoktur. Şimdi tek sayıları burada kullanarak kaç terimi çift sayıdır? Arkadaşlar birden başlayalım. 1 yazarsak 30 bölü 1, 30 bölü 3, 30 ve burası 10 çıktı. 30 bölü 5, 6. 7'ye bölünmez zaten. 9'a bölünmez. 11, 13'e bölünmez. 15'e bölünür. 30 bölü 15. Bunların her biri zaten çift sayıdır. Neden çift sayıdır? Çünkü arkadaşlar bunların çift böleni yok. 4 tane burada var. Başka var mı? Yok arkadaşlar. Çünkü 15'ten sonra bunu bölecek bir tek 30 kaldı. 20 bölü n. N çiftse 22'ye bölersek olur. 20'yi 4'e bölersek 5 oldu. Olmaz. 6'ya bölünmez. 8'e bölünmez. 10'a bölünür. 20'yi 10'a bölersek 2 olur. 20'yi bunun dışında bir de 20'nin kendisine bölebiliriz. Yalnız tek sayı çıkacaktır. Çift çıkanlar 6 tane olmak zorunda. Burada şöyle bir şey düşünebilirsiniz. 30 bölü 15 2, 20 bölü 10 da 2. Hayır 5 tane hocam diyebilirsiniz. Arkadaşlar hayır 6 tane. Neden 6 tane? Farklı terimler çünkü bu. Birisi A15 kaç terimi diyor. Birisi de A10. Birisi de A10, farklı terimler. O yüzden 6 tane. Bu bölümün son. Arkadaşlar 20. sorumuzda gayet güzel bir soru. Bileşke fonksiyon, logaritma birleşmişler, üslü, üstel fonksiyon. Hepsi bir arada. Ne güzel bir soru. Yani bu gerçekten bu soruları hasretiz. Yeni nesil sorular bazen saçma oluyor. Hepsi demeyeyim ama gerçekten güzel bir soru. G3. Nerede G? X'in yerine 3 yazacağız. Yani 3 üzeri 3 artı 2. 27 artı 2 29. F29. X'in yerine 29 yazıyoruz. Logaritma 2 tabanında 29'a 3 eklersek 32. Logaritma ne soruyordu? 32. 2'nin kaçıncı kuvveti diyordu. Arkadaşlar diğer bölümleri de inşallah yavaş yavaş halledeceğim hepsini. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.